Bir kere Büyük Doğu ideolojisi satır satır irdelenmesi lazım, satır satır araştırılması lazım, satır satır tefekkür edilmesi lazım. Ve Necip Fazıl'ın da hayatı bizim için en büyük rehberdir.
Üstad Necip Fazıl Kısakürek'le nasıl tanıştınız?
Şimdi beni bu soru heyecanlandırdı tabii. Çok önemli, hayatımda çok önemli bir dönem Üstad'la tanışmam. Bunun vesilesi Üstad'a beni götüren Akıncı Güç dergisine gitmem gerekiyor. 1979 yılına gitmem gerekiyor. 1979 yılında Akıncı Güç dergisini Salih Mirzabeyoğlu çıkarıyor. Büyük bir teveccühe, büyük bir patlamaya yol açıyor. Üstad'a ulaştırılıyor bu dergi. Üstad bunu çok makbul karşılıyor ve Orta Doğu Gazetesi'nde Müjdelerin Müjdesi diye bir yazı yazıyor. Müjdelerin Müjdesi'nde Üstad şöyle diyor yazısının sonunda. 10 Haziran 1979. Bu tarih önemli olduğu için hatırlatıyorum. Onlar benim ardımdan gelmeyecek, ben onların arkasından koşacağım şeklindeydi. Ve Üstad Akıncı Güç kadrosunu tabii ki başta Salih Mirzabeyoğlu olmak üzere davet ediyor. Erenköy'deki köşküne gidiyoruz. Orada Akıncı Güç kadrosundan Salih Mirzabeyoğlu'nun başta olmak üzere 10 kişi kadar arkadaş varız. Üstadın birkaç misafirleri de var. Bir yay gibi bir sofra etrafında diziliyiz. Akşam yemeği ikram ediyor Üstad ve yemekten sonra Üstad imam oluyor, namaz kılıyoruz. Şimdi mesela insan bazı şeyleri hiç unutmuyor ömrü boyunca. Ne kadar yaşlansa bile unutmuyor. Üstadın bize imam olması, ben yani o namazdan duyduğum zevki belki çok az duydum. Üstadın namaz olmaz, namazdan gayet iyiydi. Secdeden kalkarken, yani kıyama kalkarken bir yerden destek alıyordu. Onu hatırlıyorum. Tabii biz gençiz o zaman yerden destek falan almıyorduk. Fakat bu üstadın yaşı için çok normal bir şey. Namazdan sonra tabii sohbet ettik. Yanı başında Salih Mirzabeyoğlu devamlı vardı. Orada şöyle bir mevzu geçti sizle de alakalı. Biz Yüksek İslam Enstitüsü boykotlarında bulunan birisiyim ben. Boykotlarda liderlik yaptım. Basında maalesef bazı karalama yazıları da oldu. Bizim oradaki boykot mevzularına girmiyorum. Belliydi. Haklılığı meydanda zaten. Ergin Göze bizim aleyhimize yakışıksız benzetmelerde bulundu. Üstada Ergin Göze de orada. Üstada bunu söyledik. Üstad Ergin Göze'ye hemen döndü. Sen bu gençler hakkında böyle yazmışsın. Neden? Bu öfkeyle. Üstadın iman öfkesi meşhurdur. Biliyorsunuzdur.
Ergin Göze tabii kemküm etmeye başladı. Yok bana yanlış bilgi geldi. Şöyle geldi, böyle geldi şeklinde sözünü geri almaya uğraştı. Ergin Göze'nin kucağında da üstadın torunu vardı Emrah. Onu bıraktı böyle. Hemen savunma psikolojisine geçti. Üstadın gençliğe bakışı ve Akıncı Güç kadrosunun gençliğini nasıl kabul ettiğini misal olarak bunları söylüyorum. Üstad bir ukbada yaşıyordu o dönem. Kendi de söyledi bunu zaten. Hatta siz onu dirilttiniz şeklinde de bir hasetçilerin bir eleştirisi oldu. Üstadı tekrar bir heyecana itti Akıncı Güç kadrosu, Salih Mirza Beyoğlu'nun zuhuru. Kendi söyledi, ben ukbada yaşıyordum. Yani böyle bir ahirette biraz daha böyle bir inkisar vardı. Bu benim kanaatim tabii. Tabii ki Üstad büyük aksiyon adamıdır. Son nefesine kadar hiçbir zaman davasına yılmaz dönmez. Fakat demek ki bazı şartlardan, beklentilerin açısından biraz ümitsizlik oldu demek. Akıncı Güç hiç beklemediğim yerde, hiç beklemediğim bir mekanda bir fışkırış diye karşıladı Akıncı Gücü. Üstad ifadelerinde bu belli. Işık yazısı da var peşinden. O da çok önemli. Belli. Sonra Büyük Doğu yayınlarına tabii çok gelip gidiyorduk. Kumandan bizi tekrar oraya Erenköy'e getirdi, götürdü. Büyük Doğu yayınlarında sonra rapor 7'den 13'e kadar Yeni Dostları diye, Necip Fazıl ve Yeni Dostları diye yanımda burada var. Burada Salih Mirzabeyoğlu'nun ve Akıncı Güç kadrosundan arkadaşların yazıları da var burada. Devamlı biz oradaydık. Yani sık sık arkadaşlar oradaydık. Üstadın bize karşı ilgisi, bizle muhatap olması çok sıcak, çok yakından ve aksiyonla çok birebir örtüşen bir tarzdaydı.
Üstadın hal ve beklentileri nelerdi?
Şimdi gençlik demişken, Üstad aslında bir genç arıyorum, gençlikte köprübaşı mısralarına geçiyor. Ve aradığım genci buldum şeklinde Salih Mirza Beyoğlu'na iltifattan öte aradığım genci buldum. Yani bu kuru bir iltifat değil. Üstad böyle iltifatı çok esirgeyen birisidir. Bunu herkes bilir. Şunu söyleyeyim. Necip Fazıl İslamcılar üzerinde, herkes üzerinde telif hakkı olan birisidir. Fakat neden Necip Fazıl tartışılmaz? Neden Büyük Doğu tartışılmaz? Niye lif lif yorumlanmaz, açıklanmaz? Çünkü Batı'ya karşı muhasebemizi yapan, Batı'ya karşı İslam'ın, Türk'ün bozulmasının muhasebesini yapan bir kişi. Hem öyle başlıyor. Batı tefekkürü ve İslam tasavvufu kanatları arasında yükselmemizi temin ediyor. Batı'ya karşı. Bugün de, dün de Batı ile olan mücadelemiz Osmanlı'nın yıkılışından itibaren şiddetli bir şekilde sürmektedir. Bugünün meselesi de budur. Bunun işte fikirde kurtarıcı reçetesi Necip Fazıl'dadır.
Yani biz bunu irdelememiz lazım, araştırmamız lazım, tahlil etmemiz lazım. Necip Fazıl da konferanslarında aradığı gençlik mevzunda devam edeyim. Mesela ideoloji örgüsüne ek yapmıştır Necip Fazıl. Bu eki Akıncı Güç kadrosuna ithaf etmiştir. Bakın, bir gençlik kadrosuna ithaf ediyor. Burada getirdim bu kitabı da. El yazısıyla üstadım bu. El yazısıyla Akıncı Güç kadrosuna ithaf. Bu Akıncı Güç kadrosuna bütün gençliğe ithaf. Ne diyor? İslam'ı yenilemek. Hemen ardından diyor, İslam yenilenmez, anlayışı yenilemek gerek. Bizim ihtiyacımız olan da bu. Nasıl bir anlayış? İslam'ı şununla bununla karıştırarak değil. Arınma çağında İslam diyor Üstad. Şimdi anılar anlatılabilir. Büyük Doğu yayınlarına gidiyordum. Şöyle olmuş, böyle çay götürmüşüm, getirmişim. Arkadaşlar, ben Yüksek İslam Enstitüsü mezunuyum. Biraz önce boykotlardan bahsettim. Üstad da benim dikkatimi çeken, daha önce de Üstad'ı okuyordum ama bir mütefekkir olarak, bir aksiyon adamı olarak sadece şair değil. Bakın, o cephesini Salih Mirzabeyoğlu'ndan ben tanıdım. Şimdi Üstad'ın kitaplarında mesela ilk önemli gördüğüm bir hususta belirteyim. Edep. Din edep demektir, edep de hadlere riayet demektir. Bu kuru bir söz değil. Fikirde edep, sanatta edep, siyasette edep. İnsan olarak edep. Biz insanız. Peki biz insanız. Sahabeler var, veliler var, alimler var, şehitler var, peygamberler var. Şimdi ben bu edep tavrını Üstad'dan gördüm. Yüksek İslam Enstitüsü okurken görmedim. Necip Fazıl'dan gördüm. Bunu açık açık söyleyeyim. Necip Fazıl bunu hemen sıralamış. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözünü almış. Herhangi bir Müslüman bir sahabenin atının burnuna kaçan toz olamaz. Ben bunu orada gördüm. Dedim, bu ne demek? Üstad onun peygamber nuruna muhatap olmuş. Demek ki Üstad'dan öğreneceğimiz şey çok var, tartışacağımız şey çok var. Son olarak mesela kültür davamız meselesinde Üstad'ın Salih Mirzabeyoğlu için söyledi. Bu kitap Cumhuriyet sonrası kavruk nesillerin ilk ciddi fikir sesi, ilk çileli nefs murakabesi sözü. Bunu biz rehber ettik. Bu yolda gittik ve çok da faydalandık, çok da bereketlendik. İstikamet çizgisini kaybetmemeyi ve Üstad'dan önce öğrendiğimizi söylemek istiyorum.
Gençlerin Necip Fazıl'a nasıl bakması gerekiyor? Bu hususta neler söylemek istersiniz?
Bir kere Büyük Doğu ideolojisi satır satır irdelenmesi lazım, satır satır araştırılması lazım, satır satır tefekkür edilmesi lazım. Ve Necip Fazıl'ın da hayatı bizim için en büyük rehberdir.
Biz bu hazineyi nasıl yürüteceğiz?
Şimdi İslam'a inanıyorsak, amenna inanıyoruz, elhamdülillah Müslümanız. İslam'a muhatap anlayışımızın da düzgün olması lazım. İslam'ı doğru öğrenmemiz lazım, doğru bilmemiz lazım.
Arınma çağında İslam derken Üstad bunu kastediyor. Yani Büyük Doğu bir ideoloji örgüsü, bir dünya görüşü. Nasıl dünya görüşü? Bu çağda Batı'ya karşı, Doğu'da olan hadiselere karşı nasıl bakacağız, nasıl değerlendireceğiz? Bir ideoloji örgüsü. Demek ki ideoloji örgüsü olarak Necip Fazıl bir dünya görüşünü örgüleştiren bir insan. Bunun doğru olup olmadığı da Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinden kontrollü. Yani onlar da nereye vardı? Nakşibendi silsilesi nereye vardı? Bu silsilenin sahih bir şekilde nereye vardı? Malum. Bunları saymaya gerek yok. Üstadı bu açıdan Batı tefekkürünü bilmemiz lazım. Batı tefekkürünü Üstad niye lif lif ayıklamış, ortaya koymuş, tahlil etmiş, tenkit etmiş ve bizce ne yapmamız gerektiğini ortaya koymuş. Yani yeni bir dünya görüşü koymuş. Sadece eski klasikleri tekrar ederek bir yere varamayız. Klasikler bizim hazinemizdir. Bu hazinemizi bugün nasıl yürüteceğiz? Nasıl yaşayacağız? Aslında devletin problemi de bu. Gençliğin problemi de bu. Arayışı da bu. Biz bunları aldıktan sonra, bizi bu kuşatan bu dünya görüşünü aldıktan sonra bu alanlarda derinleşmemiz lazım. Her şeyde derinleşmemiz lazım. Yani bizim için bir rehber niteliği taşır bu ideoloji örgüsü. Mesela iktisatla ilgili. Üstadın iktisatla ilgili de çözümlemeleri var. Mesela şunu söylüyorlar. Üstad ilim adamı değil. Hayır, akademisyenler niye üstadı tahlil etmezler, tartışmazlar? Üstadda illa etiket mi lazım? İlla profesör mü olması lazım? Bunu akademisyenler tahlil etmezler. Bunu tahlil etsinler. Bu fikirler kaynaklarıyla itibariyle tahlil edilsin, açıklığa kavuşturulsun. Üstad ilmin üzerinde tefekkür boyutu var. Arkadaşlar ilim yapıyoruz. Peki bu ilim ne için yapıyoruz? İlmin gayesi ne? İlmin bağlı olduğu fikir mihrakı ne? İlim yapıyor mesela ölçüleri yok. Söyleyeyim hemen burada. Mesela ehli sünnetin ölçüleri yok. İlim yapıyor, başıboşluk gidiyor. Mesela bu başıboşluk gidiyor, nereye gidiyor? Modernist akımlara gidiyor. Nedir yani bize doğrusu nedir? Bunu bilmemiz lazım. Yani Üstad bu açıdan da çok önemli. İlim adamı mevzuunda bütün sahih kaynakları Üstad almış. Mesela İman ve İslam Atlası var Üstad'ın ilmihal tarzında. Fakat bu çağın insanına hitap edecek şekilde eskileri süzmüş, süzerek gelmiş. Mesela bu Üstad mektubattan süzülmedir. Büyük Doğu için söyleyebiliriz. Keza Salih Mirzabeyoğlu için de söyleyebiliriz bunu. Buradan süzülmedir. Ve bunlar örnektir. Doğru yol için pusuladır, şaşmaz yer. Kendi aklımızla beraber gidemeyiz. Yani şunu söyleyeyim ben. Kendin yap, kendin yap deniyor. Kendi aklımız var deniyor. Kardeşim ben kendi aklımla Necip Fazıl'a bağlandım. Neden? Necip Fazıl mütefekkir. Ben Necip Fazıl'ın çapında bir insan mıyım ki? Necip Fazıl'ı fikirlerini bir kenara koyup bunu da ben diyorum diyeceğim. Böyle bir şey olamaz yani.
Demek ki haddini bilmek meselesine geliyor. Haddini bilmek meselesine geliyor. Necip Fazıl da bizim için çağın ihtiyacı olan, şunu söyleyeyim Necip Fazıl için tanımlaması olarak Salih Mirza Bey'e ait 5 asırlık tarih dilimimizle birlikte çağımızın nabzını yakalayan ve ideali aramayla birlikte toprağa bağlama arasındaki bir berzahta kıvranan insanoğlunun oluş izdırabını İslam'ın hakikate nispetle heykelleştiren adam. Bakın davanın aşkını, devam ediyorum, aşkını, vecdini, diyalektini, estetiğini, dost ve düşman kutuplarını işaretlendiren, hedeflendiren, istikametlendiren adam. İslam'a muhatap anlayışın dünya görüşünü örgüleştiren adam. Şimdi mesele burada. 5 asırlık tarih muhasebesi. Davanın aşkını, vecdini, estetiğini, dost ve düşman kutuplarını işaretlendirmek. Bunu sadece bir alim yapamaz arkadaşlar. İşte buradaki üstadın misyonunu görmek lazım. Alimin işi değil. Yani metinlerden, kaynaklardan, fıkıh değil, bunları derleyip koymak. Bunlar zaten tamam, amenna. Peki 5 asırlık tarih muhasebesini kim yapacak? İşte büyük mütefekkir yapacak. Bozulma nerede oldu? İslam Türkiye'de bozuldu. Yani Osmanlı'nın son döneminde bozuldu ve burada tekrar kurtulacak. Tekrar burada kalkacak. Üstadın tespiti. Bu tespiti yapan adam mütefekkir. Dost ve düşman kutuplarının işaretlenmesi. Davanın aşk, vecdini, estetiğini, diyalektiğini işaretlenmesi. Yani aşksız yürüyebilir miyiz arkadaşlar? Gençliğin aşka ihtiyacı var. İmana ihtiyacı var. Davaya ihtiyacı var. İşte Üstad, işte Salih Mirzabeyoğlu da bu yola devam ettirir. Bu açıdan söyleyeyim, ben bunu Salih Mirzabeyoğlu derken sanki bir takım tutar gibi de söylemiyorum. Büyük Doğu davasını nispetle sürdürdüğü için. Yani ben benim demiyor. Büyük Doğu'ya nispetle diyor. Büyük Doğu'ya nispetle diyor. Yani bu hep nispet davası. Şimdi davamızı aşkını, vecdini, diyalektiğini, estetiğini, dost ve düşman kutuplarını. Dostun olduğu gibi düşmanın olacak. Düşmanın yoksa olmaz. Düşman ihdas edelim demiyorum. İmanla küfür mücadelesi kıyamete kadar sürecektir. Nasıl ki ruh ve nefs kavgası gibi. Aslında kavga içimizde. İçimizde ve ölene kadar ruh ve nefs kavgası var. Mevki makam bizi aldatabilir. Pörseyebiliriz. Şu dünya telaşesi, geçim derdi bir noktadan sonra parasını da bulmuş. Parası da var. Geçim geldi, geçim derdi diyor. Parayı buldu, ne yapacaksın? Daha çok kazanacak. Bir vadi dolusu altın olsa bir vadi daha istiyor. Olmaz. Olmaz. Demek ki ruh ve nefs kutup ölene kadar var. Üstad dost ve düşman kutupları işaretlerken dikkat etmek lazım. İçimizdeki düşman nefsimizdir. Dışımızdaki düşman kimdir? Ben söyleyeyim. Batı'dır.
Ve içimizdeki uzantılardır. Biz bunu her bakımdan muhasebe etmemizden bahsediyorum. Her bakımdan. Yani Batı bugün büyük eserlerini koydu. Yanına biz daha büyüklerini koymamız lazım. Yani Batı tefekkürü ve İslam tasavvufu arasında. Şimdi gen mühendisi olan arkadaşlar, öğrenciler, ODTÜ'de okuyanlar geldiler. Ben dedim ki kardeşim, Darwin'in koyduğunun daha üstününü koyacaksınız siz. Bunu yapmamız lazım bizim. Bugün evrim teorisi diye okuyoruz. Karşıyız Darwin'e. Maymundan gelmedik deniyor. Ama Darwin'in teorileri yine okunuyor. Neden? Karşısına biz koyamadık. İlim, sanat, estetik bahislerinde Müslümanlar en üstün olması lazım. Bilim ve Teknoloji Müzesi var Gülhane Parkı'nda. Müze bu. Tamam, dinamik değil, müze. Gitmişsiniz biliyorsun. Benim dikkatimi çeken ne oldu biliyor musunuz orada? O devri Müslümanların ne kadar çalışkan olduğu. Astronomiden, fizikten, geometriden, tıptan. Biz her şey batıdan gelsin bekliyoruz. Müslümana bu yakışmaz. Müslüman sürünmez, ezer. Niye? Hakim fikre mahkum tavır yakışmaz. Demek ki Batı tefekkürü ve İslam tasavvufu derken Üstad neyi işaretlemiş? Demek bize hepsi işaretlemiş, koymuş pusula değerinde. Bu pusulayı bir bakalım. Bize yol aldırır, yanıltmaz, yol aldırır. Bağnazda olmayalım. Bakalım kendi aklımızla, hür irademizle tabi olalım diyorum ben. Kimse körü körüne teslimiyetten bahsetmiyoruz. Basiretle bir teslimiyetten bahsediyoruz. Ben üstadın sesini duyunca heyecanlanıyorum. Bu heyecanımda kaybolmasını istemiyorum. Üstadın sesiyle ilgili şiirleri var biliyorsunuz. Fakat biz bu heyecanı kendimiz yaşamamız lazım. O zaman yaşadığımız heyecanı kendi kendimize yine üretmemiz lazım. Üstad üç tehlikeden bahsediyor bize. Olmadan olmuş görünmek. Şimdi şeyh taslağı, bilmem çok ulema taslağı, akademisyen taslağı, kendini çok bilmiş, fazla, haddinden fazla, televizyonlara çok boy gösteriyor. Ve bunlar meşhur olmak için şeriat ölçülerini, ölçülerimiz belli, ölçülerimizi devamlı oraya kazma vuruyorlar. Yani düşmana kazma vurmuyorlar da geliyorlar burada kazma vuruyorlar. Her gün yeni bir tartışmalar, horozdan kurban etmeye kadar, namaz vakitlerini 3 vakte indirmeye kadar, ondan sonra olmadı yok 5 vakit olsun falan filan diye. Böyle şeyler, sapa sullu şeyler, abuk sabuk şeyler maalesef oluyor. Fakat biz ne diyoruz? Pusulayı, mihrakımızı, ölçümüzü. Üstad niye konuşulmuyor? Tekrar tartışılıyor. Her satırı konuşulması, her tartışılması gerekir. Bu işte ukde var yani, ukde. Ukde, gölgede kalma ukdesi. Hayır, bu Müslümana yakışmaz. Evet, yenilemeye ihtiyacımız var. Üstadın ideoloji örgüsünün ek bölümünde Akıncı Güç kadrosuna itiraf ettiği İslam yenilenmez, anlayışı yenileme gerekir.
Bahsine yoğunlaşalım. Yeniliği asla hakikate bağlı olarak, ölçülere bağlı olarak zinhar itikadımıza, inancımıza değil. İman mevzu Hz. Adem'den beri kıyamete kadar ölçü değişmez. Onlarda bir şey yapmak din tahripçiliğidir. Bunu söyleyeyim. Bunlara gerek yok. Yenilecek çağın meseleleri, ideoloji örgüsü buna muhatap. İktisat planından tut, sanat planına kadar. Üstad tiyatro için ne kadar didinmiş. Bugün tiyatro mevzunda niye yani bu sahalarda biz yokuz? Aynı şekilde sinema benzeri bütün sahalarda doldurmamız lazım. Ve kaba olmamak mevzu çok önemli. Üstadın vasiyetidir. 15. İslam asrının yenileyici estetik idrakı başa alması lazım. Çünkü estetik hesap kitap sordurmadan yakalayıcı, fethedicidir. Estetik idrakı başa alması. Üstadın da vasiyetidir bu. Neden Üstad bunları bu şekilde çağın sorunlarına bakmış, görmüş, tespit etmiş. Mesela sivil medeniyet mefhumuna bağlı bu çağda Üstad Müslümanların silahlarını o şekilde dizayn etmiş arkadaşlar. O şekilde dizayn etmiş. Müslümanları silahlandırmış. Üstad her bakımdan silahlandırmış. Yani düşmanı tahlil etmiş, bizim eksikliklerimizi tespit etmiş ve buna göre bizi silahlandırmış. Bu silahları alın demiş evladım. Bu silahlarla savaşın demiş. Bize bir miras olarak bırakıp gitmiş. Şimdi büyük fikirde bir sürü keşmekeş var. Keşmekeş var. Neden? Doğru yol nerede? Bunu bulmamız lazım. Psikolojik olarak üstünlük. Üstad diyor bize, bana diyor batılı olmamak şerefi yeter diyor Üstad. Batılı olmamak şerefi yeter diyor. Niye Üstad bunu demiş? Bakın işin temelini koymuş, psikolojik olarak koymuş bunu Müslümanlara. Bu eşi eziklik vardı. Osmanlı'nın son döneminden itibaren, bunu Viyana'dan itibaren alabilirsin. 5 asırlık bozulma. Niye 5 asırlık yapıyor Üstad? Oradan arkadaşlar, orada. Oradan itibaren bozulmuşuz. Yenilemek yok. Oradan itibaren bozulmuşuz. Psikolojik olarak Üstad eşiği koyuyormuş. Batılı olmamak şerefi bana yeter diyor. Ondan sonra altını dolduruyor. Kuru kuru değil. Kuru kuru karşı olmak değil. Niye onları yapıyorlar? Niye bize müdahale ediyor? Bizim iç işlerimize uğraşıyorlar. Bizi bölmeye çalışıyorlar. Kardeşim sen sağlam ol, dinamik ol, diri ol deniyor. Nasıl olacağız diri? Lafla olmayacağız. İşte böyle olacak. Ben söylüyorum böyle olacak. Varsa başka bir baba yiğit gelsin çıksın desin ki böyle olması lazım desin kardeşim. Amenna. Her şeyi konuşuruz. Her şeyi konuşuruz. Yeter ki bu böyle bir derdimiz olsun. Batıya karşı derdimiz olsun. Kıymetini bilmemiz lazım. Çok çok içselleştirmemiz lazım. Kuru kuru almak değil. Senede bir kere almak değil. Bunun da üzerinde durmamız lazım. Yaşayarak, bilerek, düşünerek her anımızı almak lazım.
Her anımızı almamız lazım, yaşatmamız lazım, yürütmemiz lazım. Yürümemiz lazım. Müslüman çağından mesuldür. Çağında yürümemiz lazım. Yani İslam'ı da yürütmemiz lazım. İslam'ı yürütmemiz, İslam'a muhatap anlayışı olan Büyük Doğu yürütmemizle. Bu minvalde hadiseye bakıyoruz. Bu minvalde Büyük Doğu'yu da yürütmemiz lazım. O da senede bir kere anarak olmaz. Yani vazifemiz senede bir kere anmak değil. Yaşayarak, hissederek, duyarak olması lazım.